Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni bir Whiteout Survival videosuyla tekrardan sizlerleyiz. Bugün Whiteout Survival'da birçok kafa karışıklığı var. Ee, elmaslarımızı nereye kullanmalıyız? Elmasları çarkıfeleğe mi harcayacağız? V I P'imizi mi yükselteceğiz yoksa petlerimizi mi yatıracağız? Size detaylı bir şekilde bu konuyu adım adım anlatacağım arkadaşlar. Hem oyunu bilmeyen hem de ileri seviye uzun zamandır oynayan arkadaşlar için bir rehber videosu olacak. Videoyu beğenip yorum yaparsanız, sunucudaki arkadaşlarınızla paylaşırsanız çok sevinirim. Ve henüz kanalımıza abone değilseniz abone olursanız beni desteklemiş olursunuz. Hepinize teşekkür ederim. Şimdi arkadaşlar oyunda e, etkinliklerden sürekli bize elmaslar veriyor. Buradaki ittifak hesaplaşması, subay projesi, silahlanma yarışı, buradaki günlük görevleri yapsak bile bize düzenli olarak elmaslar veriyor. İşte ittifakta satın alım yaptıklarında balinalar buradan bize elmaslar hediye ediyor. Her yerden oyunda sürekli olarak bize bir elmas döngüsü geliyor. Sürekli olarak elmas topluyoruz. Bu elmaslarını oyunun başında ilk elli gün kesinlikle hiçbir şekilde harcamamanız gerekiyor. İlk elli günün sonunda arkadaşlar rulete, yani çarkıfeleğe e, Gen iki piyadesi Flint gelecek. Bu kahramanı arkadaşlar bizim oyunda düşük yatırımlı oyuncuların kesinlikle satın alması, ruletten çevirip beş yıldıza doğru götürmesi gerekiyor. İşte bu gördüğünüz kahramanı. Götürmezseniz oyun başında piyadesiz kalıyorsunuz ve rahat bir şekilde gelişemiyorsunuz. Etkinliklerde az puan alıyorsunuz ve gücünüz azalmış oluyor. O yüzden ilk elli gün, ilk altmış gün, ilk yüz gün kesinlikle hesabınızda bir yüz elli iki yüz bine yakın bir elmas biriktirmeniz gerekiyor. Çünkü çarkıfeleğe yüz altmış iki bin elmas harcıyorsunuz. Daha sonrasında çarkıfelek elmaslarınız her zaman hesabınızda kalmak zorunda. Elmasları gidip insanları görüyorum. Fırını yükseltiyorlar, elmas harcıyorlar. İşte burada asker basıyorlar, elmasla bitiriyorlar. Araştırma yapacaklar, elmasla bitiriyorlar. Bu oyunda yapacağınız en büyük hata arkadaşlar. Kesinlikle elmaslarınızı bu şekilde kullanmamanız gerekiyor. Bir yerden sonra artık sizin V I P seviyenizi yükseltip ve aynı zamanda da petlerinizi yükseltmeniz lazım. Şimdi bu nasıl olacak? Size öncelikle V I P'i anlatayım. Şimdi ben V I P dokuzum. Bu hesap herhalde bir altı yüz güne yakındır oynuyor oyunu. Ee, V I P dokuz ama şu anda benim buradaki intikalim kapalı. V I P'in üstü pasif yanıyor. Yani ışıklı değil. Buraya gelip arkadaşlar kilidi aç dediğinizde otuz günlük elmas, işte otuz günlük V I P aktif ediyorsunuz. on bin elmas vermeniz gerekiyor. Ve buradan artık buradaki V I P avantajlarını alabiliyorsunuz. Bilginiz olsun ve buradaki sandığı da her gün alabiliyorsunuz. Şimdi şöyle, artık V I P'im aktif. Ya isterseniz buradan on bin elmas alabilirsiniz. İsterseniz de burada bizim bir paketimiz var. Buradaki oyunun bize sağladığı pakette Ultra kazanç aylık kartı. Burada bize otuz günlük V I P veriyor. Bunu oyunun başında iki yüz lirayken, iki yüz elli lirayken bir kerelik almak mantıklı. Ama onun dışında ben kesinlikle alınmasını tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Ee, hangi tür oyuncu olursanız olun çok yüksek paralar yatırmıyorsanız buradaki ultra kazanç aylık kartını satın almayı mantıklı bulmuyorum. Bence almayın. Onun yerine V I P'e on bin elmas yatırın daha iyi. Bunu yatırdıktan sonra artık sizin V I P'iniz aktif olacak ve V I P'in avantajlarından faydalanabileceksiniz. Şimdi V I P'te bazı dönüm noktalarımız var. Oyuna başladığınızda ilk dönüm noktası sizin için V I P altıdır. V I P altıda artı bir tane intikal sırası verir. Dışarıda kaynak yapıyorsanız oyunun başında araştırmadan eğer intikal şeylerini topladıysanız, aldıysanız artı bir intikal şeylerini, yürüyüşlerini, e, siz beş taneye kadar intikal gönderebiliyorsunuz. Yani beş tane askeri birlik dışarıya yollayıp kaynak toplayabiliyorsunuz, savaşabiliyorsunuz. V I P altıyı aktif ettikten sonra, e, pardon, V I P altıyı aktif ettikten sonra beş tane geliyor. Toplam beş oluyor. Bir tane de intikal paketi alırsanız altı oluyor. Orayı hemen düzelteyim. Kusura bakmayın. Ee, burayı da aktif etmek sizin için değerlidir. Ama oyun başında oyuncular hızlı bir şekilde elmaslarını V I P yapıyor. V I P altıya götürmeye çalışıyor ki hemen bir tane daha intikal gelsin kaynak toplayayım diyorlar. Ama şöyle bir sıkıntı var. Oyun başında zaten arkadaşlar sizin bizim kadar askeriniz yok. Biz altı yüz günde üç milyon asker basmışız. Tamam, bu biraz belki bizim için az olabilir. Biz sürekli savaşıyoruz. Bu hesapta sürekli askerler ölüyor. Ama asker sayınızı belli bir seviyeye çıkardıktan sonra hani altı intikal toplama yapabildikten sonra V I P altı olmanız önemli. Diyelim ki siz V I P altı oldunuz, artı bir intikal aldınız ama hesabınızda zaten yüz bin asker var yok, yani elli bin, altmış bin, yetmiş bin askeriniz var. Zaten yeteri kadar askeriniz yok. Artı bir intikali açmanıza gerek yok. O yüzden o konuda kesinlikle acele etmeyin. Ondan sonraki bir dönüm noktası V I P yedidir. V I P yedide bize bir tane mitik genel kahraman parçası verir. otuz günde toplam otuz tane her gün günlük giriş yaparsanız bundan alabiliyorsunuz. V I P sekizde hiçbir şey elde edemeyiz arkadaşlar. Buradaki kaynak üretim hızı, ambar kapasitesi, ekipler falan bunların her biri hikaye. İnanın hiçbir işe yaramıyor. V I P dokuza geldiğinizde ise size günlük iki tane mitik parça veriyor. Artık burada biraz güzelleşiyor. Artı bir mitik alıyorsunuz. Yani ayda otuz yerine altmış tane almış oluyorsunuz. Artı otuz fazladan almış oluyorsunuz. Ve aynı şekilde arkadaşlar size artı yüzde on birlik savunması veriyor. Ama bunu şey gibi düşünmeyin. Diyelim ki siz oyunun belli bir aşamasına geldiniz. V I P dokuz oldunuz ve sizin normal istatistikleriniz bin. İşte birlik savunmanız, e, piyade savunması, birlik savunması diyelim ki bin arkadaşlar. Bunu aldığınızda sizinki yüzde on bin yüz olmayacak. bin on olacak. O yüzden buradaki V I P'in verdiği bize saldırı ya da savunma avantajları hiçbir işinize yaramıyor. En azından bu seviyelerde, erken aşamalarda gereksiz olduğunu düşünüyorum. Çünkü size bunu şu şekilde gösterebilirim.
Şimdi şöyle göstereyim arkadaşlar. Ee, diyelim ki V I P sekiz olmak istiyorsunuz. Burada yüz bin X P gerekiyor. Bu so-, sağ taraftakiler X P demek arkadaşlar. Sol tarafta zaten V I P seviyeleri var. Şimdi diyor ki oyun size. Eğer diyor V I P sekiz olmak istiyorsan kardeşim diyor iki yüz bin elmas vermek zorundasın diyor. V I P dokuz olmak istiyorsan diyor üç yüz elli bin X P. üç yüz elli bin X P'yi elde edebilmek için sizin sadece paket almadan yedi yüz bin elmas harcamanız gerekiyor. V I P on olabilmeniz için bir milyon iki yüz bin elmas. V I P on bir olabilmeniz için iki milyon dört yüz bin. V I P on iki olabilmeniz için dört milyon sekiz yüz bin elmasa ihtiyacınız var. Şimdi biz V I P dokuz olduğumuzda yedi yüz bin elmas buraya harcadığımızda karşılığında bir tane mitik parça artı on savunma alıyoruz arkadaşlar. Ama onun yerine elmaslarımızı gidip petlere yatırsak çok daha yüksek istatistik alacağız. Ne zamana kadar? Şimdi asıl tartışılacak ya da asıl önemli oyunun püf noktası burası. Şimdi daha yüksek istatistiği peki V I P'e yükseltmeden nereye verebiliriz? Hemen size onu göstereceğim. Diyelim ki hesabınızda yüz bin, iki yüz bin, beş yüz bin elmasınız var. Buradan mağazaya geliyorsunuz. Elmas mağazasına geliyorsunuz. Burada en altta beş yüz elmasa sıradan yaban işareti veriyor. Bunları işte elmaslarınıza satın alacaksınız diyelim. Arkadaşlar sonrasında geliyorsunuz. Buradaki hayvan geliştirme hayvan kafesine. Burada arkadaşlar oyunun başına size ilk başta işte üç tane pet, sonrasında iki pet, sonra iki pet bu şekilde ilerliyor biliyorsunuz. Zaten bununla alakalı hayvan kafesiyle ve petlerin nasıl geliştireceğiyle alakalı çok detaylı videolarım var. Hatta bu petleri nasıl daha az elmas kullanarak, daha az malzeme kullanarak daha fazla geliştirirsiniz. Onun da videosu var. Bunları videonun açıklamalarına ekleyeceğim. Oradan bulup onları da izleyebilirsiniz. Diyelim ki oyunun ilerleyen aşamalarına geldiniz. Ben çünkü bu oyun uzun soluklu bir oyun olduğu için size ileriyi göstereyim. Siz ona göre kendi hesabınızda planlamalar yapın. Şimdi şöyle ki burada da geldiğinizde her seviye yeni gelen petler daha da güçlü olarak geliyor ve bize daha yüksek istatistik kazandırıyorlar. Bunları normal olarak seviyeleriniz işte doksana yükseltmişim, bunu doksana yükseltmişim. Her seviyesini yükselttiğimde bana burada saldırı ve savunma verir. Bir de bunun geliştir kısmı var. <laughs> Geliştir kısmını yükselttiğimde ise bana üç tane askeri birliğimin yani piyade, mızrakçı ve nişancının öldürücülük ve sağlık istatistiklerini yükseltir. Bunlar beyaz renkten başlarlar. İlk yükseltmeye başladığınızda beyazı tamamladığınızda yeşile bu renge döner. Yeşili bitirdikten sonra hemen şöyle göstereyim. Yine yanlışını gösterdik. Yeşili tamamladıktan sonra bakın bu yeşillerde tamamladıktan sonra böyle arka plan maviye dönüşecek. Bu maviyi fullledikten sonra mora dönüşüyor. Moru fullledikten sonra kırmızıya dönüşüyor ve kırmızının sonunda tamamen bitiyor arkadaşlar. Şimdi şöyle gösterelim. Ee, benim size söylemeye çalıştığım şey şuydu aslında. Her gelen peti böyle en azından mavi seviyeye kadar yükseltebilirseniz. Mesela bakın bunu mavi yapıp bırakmışım ve yüzde on dört öldürücülük, yüzde on dört sağlık, on dört öldürücülük, on dört sağlık. Toplam altı farklı istatistik almışım buradan.
Ve bunun için yapabileceğim bir sürü pet var arkadaşlar oyunda gelen. Her birinden bu şekilde istatistikler alıyoruz. İnanın savaş raporundaki gücünüzü görünce şaşıracaksınız. Ee, buradan liderlik tablosundan sıralamaya geldiğinizde toplam pet gücüne bastığınızda mesela bu ikinci sıradaki hesap da bizim. Ve bu hesap arkadaşlar oyunun başlarında orta yatırımlı bir hesaptı. Sonrasında hiç para yatırmayı komple bıraktı, yani tamamen e, taktiklerle, stratejilerle oynamaya başladı. Şu an eyaletin en güçlü oyuncusuyla aynı pet gücüne sahip. otuz iki milyon gücü var. Ya bu hesap şu an benim bu içinde bulunduğum Musab'ın hesabı. E, neredeyse sıfır yatırım denilebilecek bir hesap. Sadece iki üç ayda bir gelen e, zar etkinliğinde iki yüz liralık, üç yüz liralık paketler alıyor. Onun dışında hiçbir paket almıyor. Şu anda sunucuda, koskoca sunucuda on birinci sırada. Ve buradan aldığı istatistik gücü gerçekten çok yüksek. Şöyle size göstereyim. Toplam totalde aldığı istatistiğe bakacak olursanız arkadaşlar yüz otuz altı, yüz kırk bir, yüz otuz sekiz ekstra istatistik almış. Yani yüz kırka yakın istatistik almış. Petlerin yük-, seviyesini yükselttiği için de artı iki yüz altmış beş saldırı savunma almış. Bunlar gerçekten oyunda çok fazla değerli şeyler. Tamam, şimdi asıl, e, takıldığımız, sıkıntı yaşadığımız konuya gelelim. Abi çok iyi, güzel, bunları yükseltiyoruz. Maviye kadar getiriyoruz. Artık mavinin böyle başları ve ortalarına geldikten sonra buradaki mavi malzemeyi, e, kullansak bile arkadaşlar bunlar ilerlememeye başlıyor. Çünkü oyun tamamen para yatırmaya dayalı ve sizi para harcatmaya dayalı olduğu için oyun sizden bunu istiyor. Ve bu malzemeyi para yatırmadan maalesef çok çok az elde edebiliyorsunuz. Hani gerçekten şu an size örnek veremeyeceğim ama bayağı az bulamıyorsunuz bunu. O yüzden arkadaşlar biz de buna para vermeyeceğimiz için, e, bununla da artık bir noktadan sonra yükselmeyeceği için artık tüm petlerimiz mavinin başlarına, ortalarına geldikten sonra burayı yükseltmek, buraya para yatırmak mantıksız oluyor. Sonrasında artık V I P'i yükseltmek daha değerli oluyor. Çünkü oraya vereceğim yedi yüz bin, sekiz yüz bin elmas ile, e, buradaki artı on istatistiği maalesef alamayacak duruma geliyoruz. Artık o noktadan sonra mesela V I P dokuza gelmek çok daha mantıklı. Ya da tüm petleri mavinin ortasına götürdük. Hiçbir şekilde yükselmiyorsa burada V I P ona yükselip buradaki artı on iki birlik saldırısı ve artı iki birlik savunmasını almak sizin için çok daha mantıklı oluyor. Yani tamamen sistem bu. E, tüm petleri, özellikle S S R petleri mavinin ortasına kadar getirin. Getirebildiğiniz kadar artık zaten anlıyorsunuz. Mavi basıyorsunuz, basıyorsunuz, hiçbir şekilde geçmiyor. O noktaya geldikten sonra artık arkadaşlar elmaslarınızı bırakın pet harcamayı. Hani yeni bir pet gelecekse eyalet günlerinden görebiliyorsunuz zaten. Oyuna yeni bir pet geldiği zaman onu da mavi yapacak kadar elmasınızı biriktirebilirsiniz. Ama onun dışındaki elmaslarınızı artık çarkıfeleğe ayıracaksınız. Çarkıfelek kahramanı alacaksınız tabii, kendi kahraman diziliminize bağlı. Onun dışındaki tüm elmaslarınızı gidip V I P'e yatırabilirsiniz. O saatten sonra artık V I P sizin için çok daha değerli oluyor. Bilginiz olsun arkadaşlar. Oyun başındaki arkadaşlara da her zaman şunu söyleyebilirim. Başında ve ortasındaki, yani Gen iki, Gen üçteki arkadaşlara. Peki bu elmasları nasıl kullanacağız? Nasıl yapacağız? Arkadaşlar diyelim ki hesabınızda yedi yüz bin, sekiz yüz bin, altı yüz bin elmas biriktirdiniz.
Bence eğer Çarkıfelek oynayacaksanız bunun bir yüz altmış iki, yüz altmış iki işte bir üç yüz bin diyelim. üç yüz bin elmasınızı, yani iki tane Çarkıfelek oynayabilecek elmasınızı her zaman üstünüzde, çantanızda tutun. Ne olur ne olmaz. Oyuna aktif giremeyebilirsiniz, bir sıkıntı olur. Ee, etkinlik gelmez, elmas kasamayabilirsiniz. Herhangi bir durum olur diye o tarz durumlar için iki tane Çarkıfelekli elmas çantanızda, yani üstünüzde kalsın. Ondan sonraki elmaslarınızı gönül rahatlığı ile gidip petlere basabilirsiniz. Petlere basarken de gidip buradaki bu malzemeleri alacaksanız eğer elmas mağazasına etkinlik bekleyin. Şimdi üç yüz bin beş yüz bin elmas buraya harcarken şu anda benim bu harcamam çok mantıksız. Çünkü herhangi bir etkinlik yok arkadaşlar. Herhangi bir etkinlik yokken bunlara beş yüz bin elmas vermek saçma. Hani yarın öbür gün şuraya elmas harcamalı herhangi bir etkinlik gelir. Özellikle mesela iki üç ayda bir gelen, mesela bu önümüzdeki yılbaşında bir etkinlik bekliyoruz. Orada belki gelebilir. İşte elmas harca, karşılığında sana şu ödülü vereyim. İşte Cadılar Bayramı etkinliğinde elmas harcadığımızda bize Cadılar Bayramı bal kabağı, şeker tarzı şeyler veriyordu. Bu tarz etkinliklerde elmaslarınızı haz-, harcamanız karşılığında size ödül verecektir ve bildiğiniz win-win gibi olacak. Karşılığında bir şey harcıyorsunuz ve onun karşılığında bir şey alıyorsunuz. O yüzden her zaman o tarz etkinlikleri bekleyin. Petlerinizi geliştirirken ile yine normal bir etkinlikte geliştirmeyin. Gidip S V S'nin hazırlık aşamasında da geliştirmeyin. Mesela ittifak hesaplaşması petleri geliştirmek için iyi bir etkinliktir. Buraya baktığınızda ittifak hesaplaşması görevlerini de görebilirsiniz. Hem peti ilerlettiğinizde hem de gelişmiş ve sıradan işaretler kullandığınızda, yani geliştirmeyi yaptığınızda size puanlar verir. Çünkü genelde bu tarz etkinliklere balinalar çok fazla oynamaz. Onlar genelde S V S'de kullanmayı tercih ederler. Siz de bu etkinliklerden hem petinizi geliştirip istatistik almış olursunuz, hem de belki bu etkinlikte kazanarak buradaki liderlik tablosundaki işte ödülleri falan belki alabilirsiniz. En azından dediğim gibi yine win-win olur. Yani aslında temel olarak her zaman şu mantığa çıkıyoruz. Çantanızdaki, elinizdeki herhangi bir şeyi kullanırken her zaman bir etkinlik kovalayın. O etkinlik karşılığında size bir şey veriyorsa kullanın. Vermiyorsa verecek bir tane etkinlik bekleyin arkadaşlar. Maalesef bu oyun biraz sabır oyunu. Bu şekilde yaparsanız sabırsız olan, şu kırmızı noktalara sürekli tıklamak isteyen arkadaşlardan her zaman birkaç adım önde olacaksınız. Şu an bu videoyu izleyen arkadaşlardan şey cümlesini duyuyorum. Abi çıldırıyorum, şu kırmızı noktalara tıklamadan nasıl duruyorsun hani diyorsunuz. Adım gibi eminim. Oradasınız, şu anda beni izliyorsun. Ama tıklamayacaksın abi. Yani tıklarsan tıklamayanlar seni geçer. Önde olurlar. O yüzden size gönül rahatlığıyla söylüyorum arkadaşlar. Söylediklerimi yaparsanız yarın öbür gün gerçekten, e, sizden çok daha fazla para yatıran oyuncuların önüne geçeceksiniz. Ve inanın oyunu bilerek oynarsanız oyundan çok daha büyük keyif alırsınız. Umarım bu video işinize yarar arkadaşlar. Umarım bu videoyu faydalı bulmuşsunuzdur. Eğer faydalı bulduysanız sunucudaki arkadaşlarla paylaşırsanız çok sevinirim. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.